Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Zephyr sunucusunun onuncu bölümüyle karşınızdayım. Agalar, videoya geçmeden önce like ve hype puanlarınızı basarsanız on numara olur. Ayrıca app'lerinizi de kendi app'in sitem olan epinreis nokta com'dan alırsanız on numara olur diyorum ve reklamı da araya şöyle ucundan yerleştirerek sizi onuncu bölümle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Agalar, bu bölümde hesabı sunağa ayarlamak istiyorum. Daha doğrusu bu gece direkt hesabı sunağa ayarlamak istiyorum. Bir yandan oradan para gelsin. Şu an parçalar para ama onlardan ziyade bize ham metal, plaka vesaire lazım. Şimdi onun için bize ne lazım? Bir grana küpe, bir de ayakkabı lazım. Kaskı satın alacağım. altmış levellik kask alırız ama satın alacağım onu direkt. Şimdi çok aşırı bir şey aramıyorum küpede. on yarı olsun yeter. İnşallah çok zorlamadan da gelir. beş yarı geç. Sadece on yarı istiyorum hocam senden. Kılıç, bıçak, çan. Verir misin çok zorlamadan? yirmi şeytan, yirmi hayvan. Ha böyle on yarının yanına iki kat eşya düşme falan verirsin. Vallahi güzel de olur. Ama on yarı gelmedi çünkü ben çok da efsun çekmemişim. Bir saniye bir efsun çekeyim. Bir elli iki daha aldım. Serisinden buna bir sallıyorum. on beş kılıç, on pençe mençe geç. Ver abi şuradan bir on yarı. yirmi şeytan. İstemiyorum yirmi şeytan ya. Sadece on yarı istiyorum. Yarı göremedim bile şu ana kadar. beş yarı. Bak lazım olmasa üç yarı. Ver ya şuradan on yarı, tamam. Yeter. Şu anlık bu çok kafi. Üste bir de ayakkabıya şu anda on beş ok on kritik olur. O tarz bir şeyler işte. Yani durulacak bir şeyler. on kritik temelde ama on kritiğin yanında da bir şeyler. Biraz ok daha tatlı olur. on beş yelpaze. on beş ok bin E P. Ver ya şunun yanına bir kritik hocam. Bu ne lan? on beş buçuk on beş pençe on ok. Geçtim. Dayı bunu V S'lik patlatacaksın gibi duruyor. Valla böyle bir yetmiş beş kemik patlatırsan da hayır demem. on ok üç bayılma. bin E P beş kritik. Düz beş kritik. Hocam verir misin? on kritik. Yanında bir şey yok. Buna neyse çok elit bir şey patlayacak. Bu ne lan? Bak var bir V S'lik gösteriyor ha. Bunu bir harbiden elit bir şey patlayacak gibi duruyor da şu anda bir şey gelmedi gibi duruyor. on beş ok bin E P. Abi kritik lazım yanına şart. bin beş yüz E P durduk. Biz buna bir efsun getirelim. Hemen size son halini göstereceğim. Abi efsunları atıyorduk. Ayakkabıya getirdik. Ayakkabı yetmedi, dedik ki lan bir de kask yapalım. Piyasada kask yok. Şimdi ayakkabıya şöyle bir şey geldi. bin beş yüz E P on kritik altı ok. Üstüne beyler kaska da öyle bir şey geldi ki on beş şimşek on beş rüzgar yirmi şeytan on büyü geldi. Ya şimdi dersin Yasin kardeşim hani on beş şimşek yirmi şeytanı getirdin eyvallah. Yanına on beş rüzgar da koydun. Ulan yanına bir de büyüsünü nasıl koyup bunu aynı anda çat taktikte yaptın derseniz hocam tamamen epinreis nokta com'dan aldığım app'lerle yaptım. Orada alınan app'ler tabii ki de şanslı. Zorlamıyor. Gerçekten zorlamıyor. Abi anahtardayım. Biraz önce anahtar <laughs> aldık da bir tane bileklik sandığı vardı. Açtım, duman bilekliği çıktı. Bu bizim için çok önemli. Ben normalde buna beş altı on falan verecektim. Çift tamlığı varsa bile hele daha da iyi. Baktım tek tamlık ama bu bizim eldiven üretimimiz için çok önemli bir şey. Vallahi şansı iyi çıktı. Bunu basıp S T R'yi karşılayabiliriz abi. İnanılmaz tatlı oldu. Bu arada biyologda Tugis'i de bitiriyoruz an itibariyle. Son bir tane kalta burada yakmazsa. Genel ben hiç sonuncusunda yaktığını görmedim. O yüzden yakacağını düşünmüyorum. Aynen öyle. otuz tane Tugis topladın dedi. Artık buradan da yüzde on hasar mı, yüzde on berserker mi artık neyse onu alacağız. Bu da hesap için çok önemli. Bundan sonrasını biyoloğun hızlandırmayacağım. Şu anlık Tugis çok rahat işimizi görür. Diğer tarafa daha üstüne bütçe harcamak istemiyorum. O kadar param yok yani, açıkta konuşayım. Tabii ben bunu ruh taşını düşürmem lazım. Dur bir Direkt Bayko'ya geldim de bunun ruh taşını düşüreyim hemen bir. Ruh taşını düşürdüm. Şuradan abi ödülümü alıyorum. Saldırı değerin yüzde on ve saldırı hızın altı puan arttı. on numara beş yıldız abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şu sandığı da tak açayım. Ejderha parşömeni. Valla çok tatlı oldu. Bizi her yerde rahatlatacak. Abi biz altmış levellik kask yapıyorduk. En son on beş ok geldiğinde durmuştuk. Efe Reis dedi ki, bu arada bir gün sonrasındayız şu an. Ya dedi getir bana dedi kaskı. Abi öyle bir şey gelmiş ki. Biz on yarı on beş ok en elitiydi bizim için. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Hani on beş ok yanı üç yarı da okey falan. Hani bunu diyorum. Abi gelene bakın. on yarı on beş büyü on ok otuz E P üretimi yanında on şeytanı da var. Yani her şey var ya. İnanılmaz elit. Mükemmel bir kask. Vallahi Efe Reis'e videodan da selam olsun. Şu an zaten chatte de. Abi aşırı güzel bir kask. Bu sunak için çok iyi oldu. Bunu basacağız. Bunu direkt dokuzlarız. Buna bugün uğraşacağım. Bu arada elde de para var. Bu para nereden geldi? Takas yaptım Lucifer'le. Oradan geldi. on x'i halletmek istiyorum. Piyasada on x yok. Biraz altyapı yaptık. Üstünü daha da toplayacağız. Piyasada öyle mükemmel veya kusursuz herhangi bir şekilde bir on x yok istediğimiz gibi. O yüzden kendimiz yapacağız paşa paşa. Bugün bunda üste gideceğiz tekrardan. Abi simyacıya geldik. Bir tur anahtar turuna git ve tekrardan geldim. Şimdi burada altyapılarımız var. Efsularımız, antikalarımız var. Buralardan gideceğiz. İnşallah buradan mükemmel veya kusursuz altıda altı istediğim efsunu alırım. Şöyle vurmaya başlıyorum. Yakarak başladık. Bir tane efsu güzel. Yandı. Yine yandı. Şuradan bir tane bir mitsi geçti. Güzel. Hocam taktiksel oynamamız lazım. Bak geçti. Bir daha geçti. Bir efso daha. Allah Allah, bir tane daha verdi üstüne. Bir tane daha gelir mi? Geldi. Fena değil. Şuradan da Mitsi'ye geçmesi lazım. Vurdum. Bir tane Mitsi. Hop yandı. Bir daha vur. Bak yananı denemememiz lazım. Yanan tekrar yanıyor. Yanmayan da yanıyor gerçi, ayrı konu da. Şöyle aralardan aldım. İki tane geçti. Hop yandı. Bir daha vurdum, yandı. İki tane alalım. Hadi bir tane ver bari. Hocam geçirir misin artık? Ver. Oha kaç defa yaktı. Neyse Allah'tan hep soda yaktık. Daha üste gideceğiz. Şimdi bunlarda altıda altı varsa bu arada tutarım. Var mı? Duvar, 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 duvar. Hepsiyle üste gidiyoruz. Abi şu anda yirmi iki tane matımız, bir tane parlağımız var. Neredeyse yirmi beş mat gibi diyebiliriz. yirmi dört buçuk, yirmi beş. Biraz şanslı olmamız lazım. Şöyle vurmaya başlıyorum. Şanslı olmamız lazım dedim. Yakarak başladık. Bir tane parlak geldi. Hop ikinci parlak geldi. Vurdum. Üçüncü parlak geldi. Dört gelir mi? Yaktık bir tane. Bir daha vurdum. Dördüncü geldi. Beşi verir misin? Beşinci geldi. Altı geldi. Yedi. Yedi gelmedi. Bir daha vurdum. Yedi geldi. Şimdi şunlarda efsun var mı? Duvar. Burada da var. Şurayı vurdum. Bir parlak daha. Sen nesin? Duvar. Şu ikisini vurdum. Yandı. Ne geldi? Duvar. Yalnız efsun <laughs> gelmiyor beyler bugün. İnşallah kendini yukarıya saklıyordur. Bunlarda var mı? Bir tane blok kritik delici var. Ayırdım bu arada. Sende var mı? Yansıtma mansıtma. Blok kritik ok. Bunu da ayırayım. Bunlar satılır illa. Oğlum bir tane daha blok kritik delici var. Ne yaptın lan? Efsunların hepsini parlakta vermiş. Beyler mantıken bunları satacağım. Bunlar ekstra kar. Tabii ne kadar ediyor bilmiyorum ama bakacağım. Şimdi şuradan bir Miko almamız lazım. Şöyle ilkini bir tertoya vuruyorum. Hop bir tane terto. Hocam bir tur daha vurdum. Bir terto daha. Bir tur daha vurdum. Bir terto daha. Bunların hepsi duvar mı? Hepsi duvar. Abi şuradan tek de Miko'mu verirsen çok tatlı olur. Haydi bismillah. Şöyle Miko'ya vurdum. Miko. Çok güzel. Abi şimdi bu altıda altı efsunu Miko'da da verirsen inanılmaz güzel olur. Yan taraflarda full karımıza kalır. Abi şöyle bir üstünden geçeceğim. Yanlışlıkla antikayı açtım. Parlaması gitti. Üstünden geçeceğim. Var mı bir şey? Bir şey yok gibi ya. Bir şey yok. Baktım. Abi dümdüz duvar.
Dümdüz duvar. İşler biraz sıkıntı. Biraz daha bir altyapı çözeceğiz. Abi tekrardan geldik simyacıya. Biraz daha altyapıyı aldık. Ya kusursuz da vurmak konusunda çok emin değilim eğer ki Miko geçirirsek. Duruma göre bakacağım. İlk başta biraz bir durabiliriz. Şöyle bir parlağa vuruyorum ama ilk olarak. Yaktık hocam, yapma. Bir tur daha vurdum. Oğlum ne yapıyorsun? Bir daha vurdum, bir parlak. Var mı bir şey? Yansıtma kritik düz düz. Şuradan bir parlak. Allah Allah. Bu ne lan? Bu nasıl bir şans ya? Beyler bugün çok büyük patlayacağız. Ben size söyleyeyim. Bir şansıma bakayım. Neymiş ya bugün? Bana kaderimi söyle. Normal şanslı bir günündeyiz. Çok garip. Abi bu sefer plan değişikliği yaparak bir de pazara geldik. Pazarın da tadına bakalım dedik. Parlak aldım ya. Parlak mattan daha mantıklı şu anda. Şuradan bir tertoya vuracağım. Vurdum. Terto. Şu diğer tertoyu da hemen bir yanına koyayım hocam. Şuradan bir Miko istiyorum senden. Miko'da bir de altıda altı istiyorum. Bana kusursuz riskini yaşatma. Abi şöyle vurdum. Çok laglı geçti. Tamam. Tamam geçti. Şimdi bu sefer üstünden geçme meşme totemini yapmayacağım. Direkt bakacağım. Abi inşallah şurada adam akıllı bir efsun vardır. Baktım. Yansıtma delici ok. Allah'ım ya. Beyler şimdi bunları vurmak çok riskli. <laughs> Neden riskli size şöyle bir piyasa göstereyim. Bak Miko Onyx'ler ya bu fiyat değil Miko Onyx, açık konuşayım da. Miko Onyx'in matı iki buçuk won. Kusursuz oldu da duvar geldi veya herhangi bir şey tek efsun iki efsun geldi, fiyatlara bak beş won. Ve hani bunlar satılmayacak da direkt para çöpe gidecek. Yani şu anda baktığımızda altmış won'u direkt çöpe atabiliriz. Ha efsun getirdik kardeşim. O da çok para ediyor. Bak blok kritik ok bile böyle. Çok para ediyor da bir düşünelim. Abi Onyx'leri vuracaktık. Aradan bir anahtar turuna gittik. İki anahtarımızı hemen aldık. Onyx'i vuracaktık da bunda çok kararsızdık. Normalde ben bir ara bir blok kritik delici Onyx getirdim. Bunu takmadım ama istediğim gibi kritik delici ok piyasaya düşmüyor ve simyalar da pahalandığı için bunu takmak istedik. Aynısından bir tane daha var. Delici blok kritik. Şimdi bunun için şu iki Miko'yu vereceğiz. Recep Bey istedi ki ben bunları üste vuracağım. Biz dedik ki biz vuralım bari. Hani yapalım ticareti, biz vuralım. Ben de ticaret şu an. Bunu alacağız. Şimdi eğer ki buna Efsun gelirse takmadan onun da bir ticaretine girebiliriz. Ben de reis şu anda. Şunu bir ayıralım abi. Şimdi kendime denemiyorken bunlar hep altıda altı gelir. Abi inşallah Recep Bey için yine altıda altı getiririz. O da mutlu ayrılsın buradan. Biz bu arada Apex'te kusursuz Yakut'u, S T dört sap kusursuz Yakut'u da yine Recep Bey'den almıştık. Burada on ikisi aldık. İnşallah şuradan bir ilk kusursa geçer. Haydi bismillah. Vurdum. Kusursuz. Duvar olmasın hocam. Duvar olmasın. Elit bir şeyler olsun. Bak. Ya Recep Bey kusura bakma be adam. Karakter ama ayda ben bunu şimdi gördüm ya. Abi vallahi bu arada şaka bak harbiden çok kötü oldu. Recep Bey hakkını helal et. Abi şöyle kusursuzu vereyim. Abi çok kötü oldu, harbiden çok kötü oldu ya. Bu yüzden işte on ikisi kusursuza vurmak çok riskli. Helal olsun, kaşıntı bizde. Vallahi kral kusura bakma ya. Bir yandan bu arada şurada iki tane pet kitabı sandığım var, iki tane at becerisi sandığım var. Şimdi şanssızlık kullandığımıza göre bunlardan bir şey çıkartırsak güzel olabilir. Şuradan bir canavar avcısı, talim, hayalet. Şuradan bir tesadüfi gelir mi? Birincilik X P tesadüfi. Beyler bu arada bunu emdireceğim. Buradan canavar gelirse çok tatlı olur.
Rastgele geliyor diye biliyorum. Bunu kullanacağız. Abi şuradan emdiriyorum. Emdirdim. Ölümsüzlere karşı güç ne ya? Ay vereceğin şeye. Başaramadık. Agalar. Şu an hesabı sunağa ayarlayacağımız için bizim buradaki sunaktaki itemlerin hepsini basmamız lazım. Artı zırhı da basacağım. Buradan da ekstra canavar ve defans alırız. Bu da lazım. Şimdi hepsini artı altı yaptım. yedilerine hepsinin demirci atacağım. Hepsini de sekizde bırakacağım. Şöyle ilk başta zırhtan başlıyorum abi. Hocam sen yediye geçer misin? Vurdum. Geçti. Güzel. Şuradan ayakkabıyı aldım. Ayakkabıyı yediye vuruyorum. Yandı. Tekrardan artı altı yaparım. Küpeyi vurdum. Geçti. Güzel. Kaskı vuruyorum aradan. Kask yandı. Tekrardan şöyle artı altı olur musun? Olmadı. Bir daha artı altı yaptım ikisini. Şöyle ayakkabıyı vurdum. Geçti. Hocam kask sen de geçer misin? Yandı. Bir daha yediye vuruyorum kaskı. Yine yandı. Abi kask işi sıkıntı. Vallahi kask basmak çok zor bir iş. Şuradan artı yedi bir daha vurdum. Yine yandı. Yani demirci atıyorum. Normal dokuz denemek de isterim ama çok zor bu işler. O yüzden onunla uğraşmak da istemiyorum. Bir blok için çok da abartmayacağım. Abi ayakkabıyı biraz önce <laughs> mal gibi artı altıya demirci atmışız. Fark etmedim neyse. yediye tekrar vurdum. Geçti. Kask sen geçer misin? yedi geçti. Abi şimdi hepsini tek tek vuruyorum. Bu sefer kasktan başlayacağım. Sıra sıra ilerleyeceğim. Bu dörtlüden zırhın tekte geçmesi lazım. Tekte geçerse çok tatlı olur. Şöyle kaskı sekize vuruyorum. Geçtin mi? Yandı. Üstünde küpe var. Hocam küpe sen geçer misin? Geçti, tamam. Bir tane itemimiz hazır. Hemen üstünde ayakkabı var. Bu sekiz olursa bunu da bırakacağım. Vurdum. Nasıl malzeme yok? Yeti postu düz istiyormuş ya. Ben artılı aldım. Neyse ayakkabıya sonra bakarız. Hocam zırh sen geç ne olur. Senin geçmen önemli. Vurdum. Vallahi geçti. Hayırlı uğurlu olsun abi. Çok basit oldu bu arada. Titanium'lar de çok pahalı. Şu ayakkabının malzemesini alacağım. Bu kaskı da tekrardan basacağız ama. Hatta kask şöyle bir daha bir sekiz deneyeyim. Vurdum. Geçti. Bu da geçti. Ne oluyor lan? Ayakkabıyı deneyeceğim ama anahtar turu geliyor. Anahtar turuna gireyim, geliyorum hemen. Abi anahtardan indik geldik. Şu ayakkabıyı tekrardan bir basalım. Sen de artı sekiz olursan mükemmel olur. Şöyle artı sekize vurdum. Vallahi bu da geçti. Beyler ben bu kadar kolay basım görmedim. Bunların dokuzu ile hiç uğraşmayacağım. Çünkü zorlayınca çok zorlayabiliyorlar. Şu anda iki blok az alayım. Hiç sıkıntı yok ama bunlar böyle kalsın. Daha da masraf yapmaya gerek yok. Bir kostüm mostüm çekeceğiz şimdi. Kostümleri alayım. Elde daha çok malzeme kaldı. Onları falan da satarım. Daha oralardan para gelir. Bir kostüm çekelim. Hesabı sunakta deneyelim. Abi pazardan bir tane bir şöyle bir kostüm alıyorum. bin E P elli S T R. Bunu sunak için alıyorum. Kadın kostüm ama erkeği yok. üç won daha doğrusu en ucuzu. Bunu alacağım. Bunu erkek kostümüne yansıtırım. Bir de silah fişiyle kask çözeceğiz. Onlar piyasada yok. Onları bir ayarlamaya çalışacağım. Sonrasında birkaç alacağım daha var ve ondan sonra sunağa bırakabiliriz çarı. Abi şöyle bir şey yapacağız. Şu anda bir turu bir gittik, biz denedik. Her şey hazır değilken denedik. Hasar ne kadar diye baktık. Hesap şu anda yirmi k vuruyor kritikle ama silah fişinde yarı yoktu. Kostüm başlığında yarı yoktu ve bilezikte de yarı yoktu. Şu bilezik vardı bizim iki bin E P on beş şimşek. Buna hiçbir işim kalmadı. Bunu değiştireceğim. Buna yarı arıyorum. Yanına da böyle tatlı H P verirse on numara olur. Ama on yarı geldiğinde durayım. yirmi iki kat eşya düşme verirse daha da güzel olur hatta. Şimdi buna çok alakasız. Dünyanın en elit efsunları gelecek. Hiç şaşırtmaz. Ama bir on yarı verirsen yeterli olur. üç yarı on büyü. Hocam on yarı on beş büyüye de çok okeyiz. Çok iyi olur. Ama ya da düz on yarıya da okeyim yani. beş yarı on beş yüz yer. beş delici çöp. iki bin E P on beş büyü geçtik. bin beş yüz E P beş yarı olmadı. Ver bir on yarı ya. beş Yarı. on şimşek yirmi şeytan geldi biraz önce bu arada. Geçtim. bin E P on beş şimşek. üç yarı. beş yarı geldi hocam. beş yarı üç derece. Bak şunları tam oran ver ya. Ver, zorlama. Abi sanırsam buna bir şey gelmeyecek. Efsunlar da bitmek üzere. Ve son Efsun'da attım. Bir şey gelmedi. Biz bununla biraz uğraşalım. Hemen bir on yarı getireyim. Bir sunağa gidelim. Hesabı getirdik suna. Bakalım şu anda nasıl kasacak. Şu an biraz öncekinden ziyade hem otuz yarı geldi hem buradan elli S T R geldi ve biraz önce balık basmamıştım. Balıkları da koyuyorum. Şimdi hesabın şöyle otomatik avını açtım. İlk açışta hesabın ölme sıkıntısı var. O yüzden bir tane yaşam bastım. Normalde böyle bırakmam. Bir tur slotun temizlenmesi lazım. Kaç vuruyoruz şu an? yirmi kaç K vuruyorum lan? yirmi dört K vuruyorum. yirmi altı K da gördüm. Şu an hasar biraz daha tatlı. Tabii bütün slotlar üstüme geldi. Ama şu an temizleyebiliyoruz slotu. Minidal çağrılı değil çünkü Vayne alacağız. Bu hesap şu anda işte hasarı oturdu. Biraz önce gerçekten zor kesiyorduk. Şu an hasar gerçekten oturdu. Hatta şuradan komboyu da açtım. Bu hesap burada bence kasar. Şimdi buraya ekstra olarak Grana küpeye normalde cevher eklemek istiyordum. Ama piyasada cevher yok. Belki şu cennetin falan cevherlerini fullleyebilirim. Zırhta oklardan korunma için kurnazlık taşı yok ama uzaktakiler çok vurmuyor. Onu değiştireceğim yine de. Valla şu anda başka da yapabileceğim bir şey yok. Normalde tamlıklı itemlerle olsak daha az mis vurursa aslında daha güzel olur ama tamlıklı itemleri de çözemiyorum şu an. Onu ilerleyen günlerde ayarlarız. Bu gece ama bu hesabın burada durması şart. Bana ham metal plaka kasması lazım. Şimdi hesap burada dayanıyor. Bir Vayne main falan çözeceğim. Şimdi bir anahtar turu gelecek birazdan. Ona gideceğim. Yayını kapattıktan sonra envanteri düzenleyip Vayne falan çekeceğim ve hesabı full buraya bırakacağız. Orada tekrardan size gösteririm. Abi bu arada bugün için Vayne çıkartmamız lazım. Pazarda on olmuş söylediklerine göre. Bu hesaptan iki tur deneyebiliyorum. Hocam şuradan yara sandığı verdin mi? Ay özütü. Abi bir daha denedim. Geçit bileti vermedi. Kaplan parası olan çarlara yöneleceğim artık. Abi bize biraz daha kaplan parası varmış bu arada. Nesne depoda duruyormuş. Şuradan iki part daha açabiliyorum. Bir tane bundan alabileceğim. Hop çıktı mı saldırı iksiri. Abi son deneme ver ne olur. Şuradan Robin ver. Soğutma iksiri. Harika. Gitti kaplan paralarımız gitti. Abi yan çardan iki tur daha deneyebiliyorum hocam. Verdin mi Vayne? Mavi ejderha fasulyesi. Hadi oğlum ver ne olur. Yeşil ejderha harika. Abi hesabı tekrar bir sunağa getirmeye envanter ayarlayacaktım. Oğlum slottan pet gibi sandığa attı lan. Bak ben o kadar çok sunağa koydum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Ya atabildiğini biliyorum da hani bu sözde olan bir şey genelde lan. Petik'te bu sandığı aldım ya. Hocam içinden bir canavar avcısı çıkmadı mı? Berserker. İyi. Talimimiz de var. Bir de canavar çıkardık mı? Pet'in kitapları hazır abi. Güzel valla. Şimdi hesabın son durumunda artık envanteri boşalttım. Vayne'i son anda çözdük. Bir günlük Vayne'imiz burada var. Bir gün dursun. Aslında geleceğini düşünüyorum. Gelmezse otuz günlü satın alacağım. Ama şu an bugün önemli. Şimdi Vayne'i çağırdım. Full burada biraz eldiven stokladım. üç saatte bir kalkar eldiven basarım. Üşenmezsem, uyanabilirsem daha doğrusu. Hesap nasıl dayanıyor şurada göstereyim. Şimdi bu arada hesaba enerji almayı unuttum. İyonları alacağım. Bir de üstüne balık da tazelemem lazım. Onu da unuttum ama envanteri boşaltıp direkt geldim buraya. Şimdi hesabın son durumunu göstereyim. İlk başta ilk skill'i yakarken üç skill'i yaktığı için ve slotlar artık iç içe olduğu için ilk başta biraz kaçırarak koyuyorum. Şimdi hesap dibi görüyor ama burayı biraz tamamladıktan sonra bir tur burayı kestikten sonra daha doğrusu Bir daha bu sıkıntıları pek yaşamıyor. Bir de enerji de lazım buraya. Enerji olduğunda daha da rahat. Yayını burada bayağı bir denedik. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı çıkmadı. Çıkacağını da düşünmüyorum. Ümit ediyorum. En azından öyle ümit ediyorum. Şimdi burada ham metal plakalarım plakalarım var. Yağma kartı çektim. Yağma kartının biraz bir ayarını yapacağım. Sabaha kadar burada farm atacak. Şimdi şu anda buradaki malzemeleri görüyorsunuz. Üstte işte dört sarı parlak marlak falan filan var. Bunlar da şu anda güzel para ediyor. Ham metalleri kullanacağız. Kusursuz anahtarlar, sandıkları, mandıkları bunların hepsi para. Hesap sabaha kadar burada farm atsın. Hem kaç level olacak onu bilmiyorum. dört level oluruz diye düşünüyorum. X P'de fena gelmiyor. otuz bir yirmi üç, otuz bir yirmi dört, yirmi beş falan diye gidiyor. X P'li de çağrılı değil şu an. X P'li bir şeyim yok. Ona rağmen fena vermiyor. Hesap dediğim gibi sabaha kadar burada farm atsın. Size son halini göstereceğim buranın. Sabah ne kadar kastığımıza da bakarız. Şu an zehirler, mehirler her şey para. Üstüne ne kadar süre gittiğine nazardan bakarız. üç gün on dokuz saati var. Buradan bütün süreyi müreyi görürüz. Size sabah gösteririm. Ben bir enerji falan şimdi bu hesaba ayarlayayım. Sabah tekrardan bütün droplarda görüşürüz abi. Agalar sabah oldu. Hesap şu anda sunaklı değil. Tam uyandığımda anahtar turu geliyordu. Bir tur anahtar turuna gittim. Şimdi ortalama on on bir saatte neler almışız onları göstereyim. Şu anda toplam üç, altı, yedi tane zehir kılıcımız var. Bunların hiçbirinde ortalama yok ama ortalama olup olmaması önemli değil. Bunların tanesi şu anda yirmi yedi yirmi sekiz M'den satılıyor. Hani en kötü yirmi beş M'de desek yüz yetmiş beş M buradan para kasmışız. Bunun dışında burada parçalar var. Bayağı birikmiş. kırk yedi, altmış yedi, yetmiş tane olmuş burası. Ham metali düşünümden biraz daha az kasmış açık konuşayım. Ama yine de burası da fena değil. Ekstra büyülü bakırlar kırk dokuz tane birikmiş beyler. Bu çok lazım artı basarken. Bu bayağı iyi ve kırk tane de kusursuz anahtar olmuş. Ekstra burada kusursuz tılsım, küpe sandığı mandı. Şurada da yirmi yedi tane kusursuz kolye sandığı olmuş. İrade topazı da az atıyormuş. Ben hayatıma öyle çok fazla sunak farmı atmadım. Daha fazla atar diye düşünüyordum. Çok da drop'unu bilmiyordum ama. Şimdi şu sandıkla kolyeyi bir vereyim bir tane çara. Onu da bunu açalım. Bu arada şampiyon dörtte olduk. Bir kutu neredeyse doldu. Bu X P'ler falan da bizim için önemli. Bunları bir çara vereyim. Böyle bir çift tamlıklı kolye falan çıkartırsak çok güzel olur. Şöyle açmaya başlıyorum bu çardan. İki tane bileklik var. Önce bunları açıyorum. Bir tane bilezik çıktı. Bir tane daha çıktı. Çok güzel. Şuralardan bolca kolye alırsam çok güzel olur. Yalnız hiç kolye vermiyor. Tecrübe yüzüğü, gece cedidi falan. Şunu şöyle yapayım. Tam görelim. Ham metal hocam kolye verir misin ya? Bu kusursuz kolye sandığı ya bu. Senin bana kolye vermen lazım. Parıltılı iksir derken bir tane kolye geldi. Ama yanlış kolye. En kötüsünden verdi. Abi bileklikten ikide iki bilezik çıkardım. Kolyeden bir şey yok. Var mı çift tamlık? Tek tamlık. Bilezikte var mı? Tek ve çift. Ah lan artı birmiş ya. Çift tamlık sandım ya. Vallahi anlık sevinmiştim. Şu an çift tamlıklar on üç on dört fon. O yüzden çift tamlıklar çok değerli. Parıltılılardan bir şey çıkar mı? Bir tane mavi inci çıktı da şu an bu seviyede, bu aşama daha doğrusu para etmez bunlar. Neyse on bir tane kusursuz anahtar kaldı. Bunları yine tekrardan açarız. Bu arada son durumda ne kadar kazandığımıza da bakarsak. Şimdi şu anda gece falan çok para etmiyor. Gerçi bunu zaten atmadı. <laughs> O ayrı konu da. Niye bunu söylediysem. Sarı parçalar çok fazla para değil. Tanesi bir M. Bize zaten birkaç tane vardı. kırk beş M buradan geldi desek. Mor parçalar da çok para değil. Tanesi iki M şu anda. yüz kırk M buradan gelir. Hani ortalama şurası iki won. Kırmızı parçalar para ediyor ama tanesi beş M. Hadi üç won dedim buraya da ortalama. beş won sadece parçalardan geldi. Zehirlerden yüz yetmiş beş M'imiz vardı. altı yüz yetmiş beş M. Bunun dışında ekstra burada parlak parçalar da var. Burada sarı parlaklar yeni ediyor. Bunların da tanesi beş M. elli M burası yapar yedi yüz yirmi beş M.
Yeşil parlaklar şu anda bir M, toplam yedi yüz kırk M yapar ve ekstra olarak burada bize atan ham metal plakalar falan bunlar da aslında para. Ama direkt pazara satabileceğim yedi yüz kırk M'lik bir paramız var. Bu ham metaller biraz da şansınıza bağlı. İtem basarsanız bir anda yani şurası otuz kırk won'la yapabilir. Ama tabii eldeki bu malzemeyle basması biraz zor. Zamanla birikecek bunlar. Yani on saatte gece uyurken bu parayı kasmak bence gayet güzel. Ki hesapta gece ölmüştü. Ben gördüm. İlla ölüyordu hesap aralarda. Ölmese çok çok daha fazla kasarız. Ama ben şu anki hesabın durumunu beğendim. Bunun üstüne biraz daha koyduğumuzda bu hesap tamamen oturacak. Ama şu anki droplardan gayet on numara memnunum abi. Yandan Balator için kastığımız hesaplar yetmiş beş level oldu. Bunların her şeyi hazır da bir silahını hazırlamamıştım. Silahlarını artı sekiz yapıp bırakacağım. Bir tane otuz dokuz ortalama, bir tane de kırk ortalama var. Bunları şöyle sekize deneyeceğim abi. sekiz geçerlerse bırakacağım. Şöyle ilk silah vurdum. İlki geçti, güzel. Abi ikinci silah sen geçer misin? Bu da geçti, on numara. Bunun kavraması ekli değil. Bunu ekledim, kırıldı. Bu yirmi defa falan yaktı kavramayı da kalsın yani, çok da uğraşmayacağım. Şimdi hesapların hepsini bir sürgüne götüreyim. Orada size tekrardan gösteririm. Abi simyacıya geldim. Şu anda biliyorsunuz on iki hazır. Bunun daha iyi alternatifini bulursam onu takacağım. Şu anlık bunu tutuyorum. Ama en kötü ihtimalle bu on ikimiz hazır. Şimdi bundan sonraki simyamız artık yeşim. Yeşimi H P absorbeli takmak istiyorum. Çift H P H P absorbe çok güzel olur. Şimdi ucundan bir buradan ilerleyeceğiz. Bunu biraz daha toplayacağım ama muhtemelen diğer bölüme kalır. Şimdi buradan bir tane matta yakma şansımız var. İhtimalimiz zor ama bir mükemmel çıkabilir. Şuradan vurmaya başlıyorum. İlkini vurdum. Evet, o yakma ihtimalimiz artık kalmadı. <laughs> Bir daha vurdum, bir parlak. Bir daha vurdum, bir parlak daha. Sana ne gelmiş? Çift D P H P absorbe gelmiş. Bunu tutar, bunu satarım. Hiç affetmem. Hocam şuradan bir terto verir misin? Bir terto. Tamam, güzel altyapı kaldı. Hatta bir tane daha bir mat alıp geliyorum ya. Dur bir tur daha deneyelim bunu. Şunu da satarım. Abi bir tane daha mat aldım. üç defa üst üste geçirmemiz lazım. Şuradan Miko gelirse çok tatlı olur. Şöyle ilk olarak bir parlağa vurdum. Bir tane parlak. Ne geldi? Çift D P H P üretimi. H P absorbe olsa dururdum ama H P üretimine durmayacağım. Hocam şuradan bir terto verir misin? Evet, vermedi. Ne geldi? Çöp. Şu an daha fazla alamıyorum. Elde para yok. Ama diğer bölüme bunları toplayacağım. Bir şeyler deneriz burada. Agalar Cehennem Kulesi'ne geldik. An itibariyle Cehennem Kulesi'ne başlıyorum. Şimdi burada elli katı döneceğiz. elli katı dönmesi öyle hemen sürmeyecek. Muhtemelen bir günü falan alacak ama bu süre zarfında hesap hem anahtarı gidecek hem de ben uyurken yine ham metal plaka kasacak. Şu anda hala statümüz her yere yetmiyor. Statüyü şöyle göstereyim. Şu anda simyayı açtığımda kırk bir, otuz beş, yirmi dokuz. Bunların hepsine beş ekleyebiliriz özütten dolayı. Ekstra iki statümüz var. Muhtemelen hesap otodayken buradan bir iki statü daha alırız. Bunları da gerektiğinde kullanacağım. Şimdi bunun dışında şu anda C C bileziğimiz var. Bunu takmadım. Aslında bir tane S T R bileziğim var. Onu basabilirim. Ama ben kolyeyi halletmek istiyorum biraz da. Kolyeyi halledersem bu çift tamlıkkı daha işime gelir. Hem altı yedisi falan da hazır. Bunu kullanırız. Ama belli bir kata kadar böyle dayanabilirim. Şimdi şu anda aslında yine bu bileziği takmam lazım. Bu bileziği takmadan şu anda bilezikte yirmi şeytan yok çünkü. Şu anda takmadan yüz yetmiş bir şeytanım oluyor. Kalkanda yirmi şeytan yok. Buraya bir yirmi şeytan geldiğinde bu şeytan yüz doksan küsürlere gelecek. Onun dışında her yerde yirmi şeytanım var ama. Şimdi normalde ben bunu daha önceden dönecektim. Ama Cehennem Kulesi ödüllerinin verilmeyeceğini forumda duyurdular. İlk sezon yeni sunucuda geçerli değilmiş. O yüzden çok da acele etmedim. Şimdi burada elli kat döndüğümüzde ellinci katta eldiven üretim için bize runik taşı verecek. Bu runik taşı bize lazım.
Runik taşı geldiğinde yüz yetmiş beş ihtimalle eldiven üretebiliyoruz. Eldiveni direkt oradan çözebilirim. O yüzden eldiven satın almadım. Bu arada slota ne kadar vurduğuma da çok dikkat etmedim. Abi şu an kaç vuruyorum? elli yedi K vuruyoruz. Tabi burada elementine göre bu değişkenlik gösterecek. Muhtemelen buza çok daha fazla vururuz. Şimdi hiç süre almaya oynamayacağım. Amacım sadece ellinci katı çıkmak. Çünkü bu sezonun bitmesine daha bir ay var. İlk ben elli katı full alayım. Ondan sonra sürelerini ayarlarım. Amacım biraz daha bu şekilde. Şimdi burada en azından beş on kat gideyim. Anahtar turu gelene kadar. Anahtar turu geldiğinde tekrardan aşağı inerim. Böyle böyle aralarda şu anlık kısa tüm yettiği katlara kadar full hepsini bitireceğim abi. Bu arada Balator çarlarını da getirdim. Bunları artık kasmaya başlıyorum yine. Şu anda bir dört part var burada. Kalan üçlüyü de bu gece atacağım. Şu anda yabilerin falan da fiyatı arttı. Allah'tan bu çarlar toplu var. Şu an bütün çarlarda en azından buradaki dört çarda hepsinde doksan bir tane burada olduğu kadar var. Şu an ninjaların ikisinde de tamamen aynı kombin var. İkisinde de şu anda yüz on üç şeytan var. Üstüne enerji basılı değil, bu çarlara enerji de getireceğim. Ama şu an böyle yok ediyor yani. Şuna baksanıza, kesim hızına bakar mısın? Abi şu ninja'ya gerçekten bu yüzden bayılıyorum. Çok hızlı kesiyor ya. Sura'da olsa bu sekiz K hasar. Hayatta böyle kesemez. Ama ninja efsane biçer. X P nasıl geliyor bu arada? otuz beş doksan sekiz sıfır üç falan iki atak koydum bu arada. İkisi de aynı odada kasacak. Şu an lider artı var diğer çarda. otuz altı yirmi dört otuz sekiz kırk üç falan bayağı iyi gidiyor şu anda. Bu hesaplar burada kasılsın. Muhtemelen bir buçuk iki güne doksan beş olur diye ümit ediyorum. En geç üç güne de olursa bana okeydir. üç gün sonunda doksan beş olursa on numara beş yıldız olur abi. Beyler biz simyacıya geldik. Emre kardeşime çok derin bir kusursuz elmas deneyeceğiz. Şu an inanılmaz tilt, inanılmaz şanssızlıklar yaşıyor. Emre'yi bir anda oyuna geri bağlayacağız. Hocam şurada iki tane mikromuz var. Yani o kadar tilt olmuş ki çift beş büyü savı atıyor şu an. Abi şuradan gelmesi lazım. Şuradan kusursuza geçmesi şart. Hadi oğlum. İnşallah şuradan bir kusursuz gelir. Abi şöyle vurdum. Kusursuz, tamam. Şimdi bunda beceri blok olması şart abi. Bir beceri blok lazım. İnşallah çift beş büyü S T R gelir yani, öyle söyleyeyim. Ama en kötü beceri blok şart. Şöyle bir üstünden yine geçemiyorum. Hocam var var. Size bir söyleyeyim mi? Burası çift beş büyü saf. Abi baktım, ben gerçekten bu işi biliyorum. Hocam hocam ben gerçekten bu işi biliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emre kardeşime buradan kusursuz elması hayırlı uğurlu olsun. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Agalar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip hype puanlarınızı basarsanız on numara olur. Ekstra olarak şu anda yetmiş bine doğru gidiyoruz. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa da yine on numara olur. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.